üç, iki, bir. Ayağım dipte. Honda Civic'in tüm kasalarını çekeceğiz. Bugün ise Civic'in iki bin yirmi dört modeliyle, yani son kasasıyla beraberiz. Arkamdaki araç en dolu paket Executive Plus olarak geçiyor. Tüm donanımları sizlere göstereceğim. Detaylarını anlatacağım ama bizim için en önemli kısımlardan biri olan mekaniğe odaklanacağız. Sizlere mekanik kısmını da anlatacağım. Videomuz başlıyor. Sakarya'dan hepinize selamlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Videomuza her zaman gibi anahtarımızla başlıyoruz. Arkadaşlar, Civic'in böyle güzel bir anahtarı var ya. Küçük anahtarları özlemişim meğersem. Cebimde kaybolup gidiyor. Hiç rahatsız etmiyor. Ancak bu anahtara ihtiyacınız yok. Bu araçta tabii ki anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma bulunuyor. Civic'in bu son kasası bence tasarım olarak oldukça güzel. Önceki versiyonlara göre çok daha şık, çok daha böyle ağır başlı duran bir tasarıma sahip olduğunu düşünüyorum. Sizler tasarımı beğeniyor musunuz? Oradan bir başlayalım. Bu aracımız iki bin yirmi dört model, altmış bin kilometrede bir araç. Bu kasa Honda Civic'ler diğerlerinin aksine atmosferik motorla gelmediler. Tamamen bir beş turbo, yüz seksen iki beygirlik iki yüz kırk Newton metre torka sahip olan bir motorla geldiler. Bu motorla arkadaşlar bu araç sıfırdan yüze sekiz nokta bir saniyede ulaşabiliyor. Bakalım bizim test koşullarımızda kaç saniyede ulaşacak, beraber görmüş olacağız. C V T aktarımlı bir şanzımana sahip. Belki de yani tek eksi diyebileceğimiz taraf olabilir. Yani tork konvertörlü şanzımanlar çok güzel arkadaşlar. Öldürmeye öldüremiyorsunuz. Hem vites geçişlerinin güzelliği, sarsıntısızlığı çok güzel. Bir de üzerine sorunsuz şanzımanlar. Yani bana sorsanız çift kavrama mı yoksa tork konvertörü mü deseniz ben tork konvertörü tercih ederim. Sizler hangi şanzıman türünü seviyorsunuz, tercih edersiniz, bunları da belirtirsiniz. Sağ olsun Hasan abinin galerisinden aldım. En dolu paket olması güzel oldu. Burada tüm donanımları görmüş olacağız. Öncelikle arkadaşlar farlarımız aslında basic L E D farlar. Sis farlarımız var. Önde park sensörlerimiz bulunuyor. Önde kamera yok. Ancak bu araçta şöyle bir detay var. Sağ tarafa sinyal verdiğinizde sağ aynanın altında bakın burada bir şöyle kalınlık bulunuyor. Buradan kamerayla sağ tarafı izleyebiliyorsunuz. Ekrandan görebiliyorsunuz. Keşke bunun yanında üç yüz altmış derece kamerada olsaydı. Yani sonuç olarak baktığınızda e, bu araçlar öyle uygun fiyatlara sahip olan araçlar değiller. Honda'lar genelde C segmenti araçlara göre bir tık daha pahalı olurlar. Bridgestone lastiklerimiz var. iki yüz on beş elli R on yedi ebatında aslında fabrikadan çıktığı lastikler diyebiliriz. İncelememize devam edelim. Tabii ki aynalarımız katlanıyor. Kapılarımızın üzerinden kilitledi. Elimizi attığımızda açıyor. Sunroofumuz var. Bu araçlara çok yakışıyor sunroof. Bazı paketlerinde bu araçların sunroof bulunmuyor. Arkaya doğru geldiğinizde de şöyle söyleyeyim, aslında bu araba biraz daha böyle D segmentine göz kırpıyor diyebilirim. Yani C'lere göre büyük. Uzaklaştığınızda da kapıları kilitliyormuş. Bunu da görmüş olduk. Böyle büyük büyük farlarımız, L E D farlar bunlar bu arada. Oldukça güzel gözüken farlar.
Aleykümselam. Tasarımı böyle aman aman heyecana kapılmayan, düz çizgilere sahip, çok giritli çıkıntılı bir tasarım yok, çok egzantrik bir tasarım yok. Ama nedir biliyor musunuz? Bu tasarım eskimeyecek. Bunu biliyoruz. Sizler önceki kasalardaki tasarımlarla bunu kıyasladığınızda beğenip beğenmediğinizi lütfen belirtin. Tabii gittikçe araçlar büyüyorlar. Özellikle B C beş ile beraber Honda Civic daha da fazla büyümeye başladı. Arkadaşlar dışarıda anlatabileceğim aslına bakarsanız çok fazla bir nokta yok. Arkada bağımsız süspansiyonumuz var. Bu araçların bende iki bin iki modeli var biliyorsunuz. Onda da bağımsız süspansiyon var. Yani Honda bu tarafta hiç yol tutuşundan çalmamış. Aracın iç kısmına baktığımızda özellikle bu krem koltuklar içeriği tamamen açmış durumda. Derili krem koltuklarımız var. Koltuk kısımlarımız elbette bulunuyor. Şimdi malzeme kalitesine gelin içeride bakalım. Civic'in içindeyiz arkadaşlar. Sizlere hemen şöyle detaylarını anlatacağım. Ama önce bir marşımıza basalım. Marş sesini duyun. İnce bir detaymış. Start stop butonuna bakın. Şimdi kalp atışı gibi atıyor ya. Frene basıyorum. Hop, sabite dönüyor. <laughs> Güzel bir detay. Ben böyle farklı şeyleri severim. Duyduğunuz üzere marşımız bu şekilde. Klimamız şu anda açık. Bir miktar çalışsın, içeriği serinletsin. Sunroofumuz yukarıda görüyorsunuz. Şöyle önce bir sunroof'u bir açayım sizlere. Evet. Komple bu kadar mı açılıyor? Evet. Ancak bu kadar açılıyor. Şurada şöyle bir buçuk karışık bir sunroof alanımız var. Küçük bir alan bu arada. Gerçekten bir sunroof yani. Cam tavan değil. Evet. Şöyle kapatabiliriz. Tilt pozisyonunda kullanmak çok daha güzel bir görsel yaratıyor yani. Şöyle ortaya basıyorsunuz, hop arkası kalkıyor. Civic'lerde arkadaşlar biliyorsunuz sunrooflar çok seviliyor. Yan tarafa geldiğimizde kapılarımızın üstleri beklediğimden çok daha yumuşak şekilde. Burada krem deriler kullanılmış. Tabii ki suni deriler. Şöyle kolunuzu attığınız yerde deriler var. Malzemeler oldukça güzel. Piyano bilekler var. Şu geçişte sadece bakın burada şöyle mesela oynuyor burası. Bu tarz böyle ince, işte hani bir tık böyle Japonluk detaylar bulunuyor arkadaşlar. Burada park sensörümüzün off tuşu, bagajımızı buradan açabiliriz. E S P'mizi off yapmak için bir de şöyle arkadaşlar Safety Support dediği ayarlara buradan gelebiliyoruz. Tüm o yardımcı ekipmanları görüp iptal edebiliyorsunuz. Yerleşim olarak çok sade. Tam elinizin altında. İşte kadranınız burada dijital. Bunun alt versiyonlarını aldığınızda yarım dijital geliyor. Bir tarafı böyle analog tarzında. O da fena değil. Güzel gözüküyor. Bu ekran zaten böyle güzel bir şekilde ayarlanmış. Ee, tam elinizin uzanacağı tarafta. Özellikle şunu seviyorum. Yani şöyle düz çizgiler bu araçların içini çok daha geniş gösteriyorlar. Oo, Mercedes sürtüyordu az da. Bunlara geniş algısı vermesini sağlıyor. C segmentinde zaten şu genişte bir araç görmeniz zor. Şu anda ne hissediyorum biliyor musunuz? Aslında iki bin iki Civic'ime oturduğumdaki görüş pozisyonu ciddi anlamda bunda da aynı. Yere oturuyorsunuz. Göğüs de aynı şekilde sizin hizanızda. Normalde şu anda hep standart araçlarda göğüs yukarıda sizi böyle bir darlar ya, bu araçta o yok. Tam bir benim iki bin iki Civic'imi nasıl sürüyorsam, nasıl bir sürüş pozisyonundaysam aynısı bu araçta da var. Ekranımızda zaten kullanabileceğimiz bir Apple CarPlay var. O bilgisayarını buradan takip edebiliyorsunuz.
Bu araçların biraz yakıtları fazla. yirmi beş bin kilometrenin ortalama yakıtı sekiz buçuk. on sekiz bin kilometrenin yine sekiz buçuk. Aslında bu biraz arabanın ne yakacağını gösteriyor. Mazgallarımız falan çok güzel gözüküyorlar. Burada piyano bileklerimiz var. Klima kontrolü tamamen elinizin altında. Çok kolay bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Çift taraflı klimamız var. Şöyle orta alanları ekran. Burada kablosuz şarjımız var. İki U S B'miz var. Bir Type-C olması gerekiyordu. Çakmaklı çıkışımız. Yine fırçalanmış plastik malzemeler. Alüminyum tarzında değiller. Sürüş modlarımız en çok kullanılacak belki tuşlardan biridir. Sport, Econ, normal olarak. Önceki versiyonlarda da Econ vardı. Econ bir tuştu biliyorsunuz. Auto hold'umuz bulunuyor. Direksiyon üzerinden C V T'yi sanal vitesler, onlarla kullanabiliyorsunuz. Bu araçlar özellikle Amerika'da, Kanada'da çok fazla seviliyorlar. Honda'ları aşırı derecede alıp kullanıyorlar. Yani Accord'u, C R V'leri. Çünkü niye biliyor musunuz? Aslında sorunsuzluk odaklı araçlar oldukları için çok fazla tercih ediliyorlar. Yine bu araçlar da gayet sağlam motorlara sahipler. Yan kamerayı sinyal vermeden kullanmak isterseniz şuradaki tuşa basmanız yeterli. Ekranınız böyle açılıyor. Keşke daha kaliteli bir kamera koysalardı. Yani çok özenilmiş oraya, büyük bir alan yapılmış. Ona göre hazırlanmış. Burada kameranın, e, kaliteli takması çok... Kaliteli bir kamera takmak zor değil. Neden bu şekilde tercih ediyor acaba firmalar? Hadi gelin beraber sürüşe geçelim. Ben sürüşü çok daha fazla merak ediyorum. Emniyet kemerimizi her zaman gibi bağlıyoruz. Motorumuz zaten şu anda sıcak. Aracımızı D'ye alıyoruz. Eğer ki emniyet kemerinizi takmazsanız el freni indirmiyor, bilginiz olsun. Emniyet kemerini istiyor. Evet. Şöyle güzel performans bir sürüş yapalım. Aracımızı sport moda aldım. Şöyle A C off yaptım. Hadi başlayalım. üç, iki, bir. Ayağım dipte. Oo. Ses bir anda değişiyor, fark ediyor musunuz? Yüzü geçtik. Bir C V T'ye göre çok güzel bir şekilde aktarım sağlıyor. Ayağım hala dipte. Ve çektim. Her araçta olduğu gibi bu noktada çektim ve frenlerimize biraz bakalım. Evet. Gayet güzel bir şekilde frenlememizi de sağlamış olduk. Arkadaşlar şöyle performans sürüşümüze devam edelim. Şu anda kamera açımı da değiştirdim, bilginiz olsun. Farklı bir kamera açısı kullanıyorum. Önümüzde bir otobüs girdi. Bu uyarılar aslında şerit takibin uyarıları. Ha. Gayet dengeli. Gayet dengeli. Oldukça dengeli. Şöyle sollamaya çıkalım. Sinyalimizi verdik.
Şu an dengeli basıyorum gaza. Evet, hızlanma parkurumuzu bu şekilde geçmiş olduk. Şimdi sıfır yüze bakacağız. Çok güzel bir sıfır yüz yaptık. Bakalım fabrika değerlerine yakın benzer değer yakalayabilecek miyiz? Aracımızı şöyle normal moda alalım. Bak, C V T'nin hemen karakteri değişti. C V T biraz farklı bir şanzıman arkadaşlar. Yani ilk kullandığınızda garipseyebilirsiniz. Bence çoğunuz garipsemiştir. Ben de şu anda garipsiyorum. Yani böyle sürekli bağırıyor. Motordan çok sanki şanzıman aracı yürütüyormuş gibi hissediyorsunuz. Çünkü o ne karar verirse o şekilde gidiyor. Motorun beygirini, torkunu verimli seviyede verdiği noktada tutuyor ve C V T ile beraber hızlanmaya devam ediyorsunuz. Diyorum ya, C V T ilk tercihim değil genelde. Yani çok şehir içi kullanıyorsanız evet C V T güzel ama performanslı kullanım için yapılmış bir şanzıman değil arkadaşlar. Mesela yüz dört ile gidiyoruz. Bayır yukarı gitsek yüz dört ile iki bin devirin üstüne gidecek. Bayır aşağı gittiğimiz için iki bin devirin altında gidiyor. Yani burada sizlere tam bir devir vermem de mümkün değil. Bu aracı mesela şöyle son vitesi alayım. Sanal vitesimizde yedi ileri bir vites tanımlanmış bu araca. Sanal vitesi alıyorum. Deviri yükseltiyor önce. Bak sonra düşürüyor. Yani, e, enteresan. Enteresan bir vites. Ama size şunu söyleyeyim mi? Bu kasada arkadaşlar ciddi bir ses varmış ya. İçeride uğultu var. Ama şunu söyleyeyim. Sürüş pozisyonu çok çok iyi. Diyorum ya, her noktaya hakimim. Gerçekten bir sedan araba kullanıyorum. Yani önüm tamamen açık. Camımdan her yerini net görüyorum. Direkler çok kalın değil. Güzel ayarlanmış. Kör nokta hiç yok diyebileceğim, diyebileceğim seviyede. Oldukça güzel. Sürüş kolaylığı açısından bu araba kesinlikle güzel. Ekon'u aldığımızda deviri iyice düşürecek mi acaba? Evet, gaz biraz daha tepkisiz kaldı. Ama mesela F B yedideki Econ kadar değil. Bunda yine hemen gazlayacağım diye uğraşıyor. Yani önümüzdeki araca göre yani. Bu arada geçen videodan sonra şu yorumlar çıktı ortaya. F B yedi kasalara çok ciddi rakamlar isteyenler varmış. Yani bu arabanın şu anda işte doksan bin kilometredekini bir milyon beş yüz, bir milyon altı yüz bin liralara bulabiliyorsunuz. Belki bir milyon dört yüze de bulursunuz. Hani öyle çok kazası boyası olmayanları. Ama bu araçlarda bir milyon yüz, bir milyon iki yüz istiyorlarmış son dönemde, bilmiyorum. Siz yorumlarda belirtirsiniz. Tabii ki arada elbette ki fark var, yani direkt teknoloji farkı var. Ama bu ne gürültü arkadaş. Her yerden mi ses gelir? Şunu söyleyeyim sizlere, iki bin iki Honda'm da benzer bir ses yalıtımına sahip. Ya demek ki Honda hiçbir şey koymuyor arkadaşlar yalıtım olarak. Yalıtım malzemesi koymuyor yani anladığım kadarıyla. Videoda sizlere yansıyor mu bilmiyorum ama ses yalıtımı rahatsız edecek seviyede. Bu arabaya kesinlikle yalıtım yaptırmak lazım. Şöyle normal moddayız. Bir gaza basalım.
Ya böyle devirleri devirleniyor. Sonra ayağımı gazdan çekerken bir anda tutuyor, böyle götürmeye çalışıyor. Hani sanki böyle tork konvertör kaçırır ya, aynı onun gibi davranıyor C V T. Ha, hızlanıyor musunuz? Hızlanıyorsunuz yani. O da bir e, enteresan bir durum. Hızlanmada problem yok. F C beşlerde zincirde koparma vardı C V T'lerde. Bunlar da yaşanıyor mu bilmiyorum. Yüksek hızlar o yüzden C V T'ler için iyi bir detay değil. Yani güzel hızlanıyor. Bak ona bir şey diyemem. Hissiyat kötü sadece. Yakıt değerleri nasıl olacak onu bir sıfırlayalım. Şöyle reset diyelim. Basılı tuttuğumuzda trip A'yı sıfırladım. yüz kilometreye sabitledim. Aradaki mesafeyi de biraz yakın tutalım. Short. Gördüğünüz üzere. Böyle öndeki aracı takip ederek de gidebilirsiniz. Ama şu ileride bir virajımız var. O viraja bir bakayım. Hissiyatı nasıl? Bu arabaların çok güzel yol tuttuğunu biliyorum ama. Biraz önceki virajda aslında hissettirdi. Yani bir kilit varmışçasına nasıl olduysa kafayı içeri soktu. Bak bunu kesin hissetmişsinizdir. Gaza bastıkça bu araba kafayı içeri sokuyor. Çoğu araçta kafadan kaymaya çalışır ya. Bunda o durum yok. Bu daha da böyle içeriye doğru girmeye çalışıyor. Enteresandır o şekilde. Yine şöyle sabitleyicimizi aktif edelim. Evet. Öndeki aracın konumunu da izliyor. Şu anda sürüş tamamen onda. Ben de bir su içeyim bu arada. Suyum biraz şekilsiz olabilir ama. Direksiyona dokun diyor. Dokundum. Evet. Gayet güzel. Çok stabil çalışıyor. A C C'miz mükemmel seviyede. Şöyle klimayı açalım. İçerisi biraz sıcak oldu. Bu virajı da bir dönsün bakalım. Komple arkadaşlar bütün yolu bununla gidersiniz. Gayet güzel ayarlanmış. Frene basıyorsunuz ve iptal ediyorsunuz. Bu arada otopsi istiyorum. Hayallerimi kendi eceliyle ölmüş olamaz. Arkadaşlar bu araçta mesela direksiyon sertleşiyor. F C beşte de çok sertleşmiyordu. Bunda sertleşiyor. Şöyle bir hızlanmamızı yapalım. Ya güzel hızlanıyor.
Sakin kullanan bir... Aa, kapılardaki daha bantları sökmemiş. Sıfır mı acaba araba? Gördünüz mü? Bu arada direksiyon hala çalışıyor. Sabitleyiciye ihtiyaç durmuyor direksiyon. Normalde sabitleyici beraber çalışır ya, bak şimdi. Kendi dönecek. Görüyor musunuz? Ama sabitleyici de daha stabil çalışıyor. <laughs> Çıldırdı, diyor ki tut beni. Ya her yıldaki Honda'yı kullanmak keyifli. Ben şunu biliyorum. Ee, bizim insanımız öyle çok ses yalıtımına takılmıyor. O yüzden de arabanın öncelikle neyine bakıyoruz biliyor musunuz? <laughs> Öncelikle piyasası var mı? Arabanın yani her şeyden önce piyasası var mı ona bakılıyor. Sonra işte motoru problem çıkarır mı? İşte bakımları nasıl olur falan filan. Sonrasında işte böyle belki dördüncü, beşinci kalem ses yalıtımı filan oluyor arkadaşlar. O yüzden de bu araçlar çok çok seviliyor. Çünkü motor her şeyin önüne geçiyor. Burada güzel bir motor var. Ama şunu söyleyeyim, bu arada o yirmi beş bin kilometrenin ortalaması gerçekten tam bir bizim kullanılmış. sekiz nokta iki yakıyorum şu anda. Çok stabil gitmeniz lazım. Belki o zaman altı litreleri falan görürsünüz. beş buçuk altıları. Şu kamera, kameranın yerleşimi kameranın kendisinden daha güzel. Çünkü arkayı daha iyi görüyorum ya. Aynaya bakmıyorum. Buradan görüyorum her şeyi. Çok güzel ayarı. Ama abi bu yani yüz kırk dört piksel ya. Bak ben Honda'yı hep böyle yüz onla falan kullanıyorum. Daha dün akşam bu yoldan geçtim. Vallahi <laughs> aynı şekilde ben size söyleyeyim. Hani o benim Honda da biraz daha rüzgar sesi var ekstra. Onu söyleyebilirim ama şu teker sesi aynı yani. Bu konuda netiz. Olabildiğince sizlere her detayını anlattım. Bence eksik bir kısım aklınızda kalmamıştır diye düşünüyorum. Ben Civic'lerin her kasasını seviyorum. Yani bunu bir açık net söyleyeyim sizlere. Her ihtiyacımı karşılıyor. Ben bir arabada geniş olmasını istiyorum. Genişliği çok önemli. Yani böyle yayılarak gideceğim abi. Benim özellikle oturma pozisyonum çok daha rahat olacak. Bu araçta o var. Etrafı net göreceğim. Bu araçta o var. Yeni kasa geldiğinde bu araçların iki sıfır hibrit geleceği söyleniyor. Nasıl satılacak bu arabalar? Nasıl vergi olacak? Üzerine bir de zaten ekstra vergiler de geldi bu araçlara biliyorsunuz. Japon araçlarına, Japonya'da üretilen araçlara e, ve birkaç ülke daha dahil olmak üzere ek vergiler geldi. Nasıl olacak bilmiyorum. Bu arada bak asfalt değişti. İçerideki huzur hemen arttı. Bence Michelin bir lastik alsanız bir tık daha düşürürsünüz. Michelin, Continental, bunlar bir tık daha bu arabanın ses yalıtımını düşürecek detaylardan biridir diye düşünüyorum. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ortalamamız altı nokta üçe inmiş. Bu güzel bir haber. Standart bir kullanımda altı nokta üç görmek güzel. Daha da kasarsanız yani yüz onla sabit gitseniz demek ki bu araba beş buçuk falan yakacak. Bak şimdi aynadan göremiyorum ama buradan görebiliyorum. Bir Ege'ye geliyor. Aha, Ege'ye değilmiş. Kameranın kalitesi. <laughs> Kameranın kalitesini burada anlayabilirsiniz. Ama kör noktayı öldürüyor. Yani o, onun görmediği şeyi bu görüyor. Hadi görüşürüz.